Eyvah bizi de çektiler, internette geri artık.
Küçük letafet mi?
Mehmet Kasap şey ya. Mehmet Kasap hangisi oluyor?
İşte letafetin karşısı var ya abi.
Ne bileyim abi bu arkadaşlar.
Küçük.
Maske tak.
Bulamadım komiserim. Aksilik olacak ya.
Komiserim şöyle söyleyeyim, benim Doruk Hastanesi'nde çocuğum var. Çocuğum yok ünitede. Arkadaşları çağırdım. Yarın hani içinde yasak olmadan bunları Bursa'ya götürür müsün? Çocuğa süt vermeye kalkacak bak. 7 ay doğdu.
Tamam tamam güzel kardeşim geç.
Hani o anda böyle oldu yani, bizi bu akşam sen yine şey işi görevini yap abi tabii ki amirim.
Tamam. Bak güzel kardeşim geçmiş olsun. Geçmiş olsun, Rabbim şifasını versin. Yalnız arkadaş bak tersten geliyor.
Allah razı olsun.
Ondan dolayı durdurduk.
Tamam abi.
Ehliyeti de içeride şu an. Alkolden kaptırmış.
Şey 6 ay tam oldu abi, almam lazım yani.
Şimdi alacaksın, almadın mı?
Ocak ayında.
Almadın mı ehliyeti saymıyorsun. Tamam mı güzel kardeşim?
Abi.
Ehliyetli birini çağırdın mı?
Abi de
Çağırdım abi.
Tamam.
kameraya çıktık abi, biz de çektiğinde kameralarına gösterdim
Çağır. Bağlıyorum abi.
Çağırdın değil mi abi?
bize sonra.
Yolun şaka. Plaka kaçtı abi? 16 MS 43 mü?
Evet abi.
16 MS 43 değil mi? MS Manisa.
16 Manisa Edirne Samsun 43. Şu kimliğini bir al. Evet. Şuraları bir yırt abi.
Ne ya bu ehliyetsizlikten mi?
Kamyon geçiyor abi.
Evet.
Kamyon geçiyor.
Kamyonet abi. Şu an senin kendi cezan 2842 lira, tamam mı?
Abi yazık günah ya. Ben alacağım, Ocak ayındayım abi. Ehliyetimi alacağım be abi.
Tamam.
Vallahi yazık günah be abi. Ben bu paraları nasıl kazanıyorum bilmiyorsunuz ki be abi. Kürek kürek kazanıyorum be abi. Günü gelmiş, ayı gelmiş şeyi.
Gel şuraya deniz abi.
Ver abi ver. Nereye yatılacaksa atayım.
Şurası.
Anneme de kestiniz değil mi?
İsmi ne arkadaşın?
Ulan vallahi billahi.
Murat Bastay.
Arkadaş 5
Evet.
Bastay mı?
milyar para vallahi.
Bastay.
Bastay.
Para yok. Yazık günah ya, insanın vicdanı siz var ya.
Saat kaç?
Vicdanını insanlar eline alsın ya. İnan ya.
Ya yok arkadaş, Ocak ayındayız, aldım ehliyetimi ya.
Acık devlet de devletliğini de bilsek yani aga yani böyle virüsten görmüyor musun? Biyolojik savaş yapıyoruz.
Ben 5 lira 5 lira kazanıyorum.
Adam 5 milyon 5 milyon satmak için pazarlarda duruyor efendim.
2840 lira be kardeşim.
Hocam yani siz de bunu bir elinizi vicdanınıza koyun ya.
Şunu da al ya kimliğini.
Şu kimlik ver bana.
Ver.
Vereyim kimliğimi komiserim bak.
Verdim.
Burada yazıyor benim izin belgemde hepsi. Burada TC'm var. Yazdığımda TC'mden çıkıyor.
Ha bu kim, sen misin bu?
Bu benim.
Nereden bileyim sen olduğunu?
TC'm var hocam. Ben emniyetin içindeyim zaten hocam. Ben tanıyorum. Arayayım istiyorsan bir tane memur amirimizi.
Bak sen sigara içme diyorum burada, sigara içme diyorum.
Günah yani ya. Yaz abi.
Yok alkol de yok.
Alkollü araç kullanmışsın, yakalanmışsın, ehliyetine el koymuşlar.
Abicim aldım, ayımdayım be abicim.
Ehliyetine el koymuşlar.
Ehliyetim var sonuçta, ben bunu almışım.
Adam ağlayacak komiserim, yapmayın, yazık günah ya.
Araba kullanmayı biliyorum ki devlet bana bunu vermiş.
Hayır, almış.
Sadece ben alkollü yakalamış almış. Ocak ayında.
Alkollü olsa doğru söylüyor.
6 ayı dolmuş abicim bunu. Alacağım. Yani siz bununla isterseniz isteyip kullanırsınız ama siz tabii bunun işten prim var yazıyorsunuz.
Alacağım işte. Prim yok, görevimi yapıyorum ben.
Yazın. Helal değil hakkım. Hiç sorun yok. Görevini yapmıyor. Yolunda herkes.
Tamam, sesini yükseltme.
Yolunda herkes abi. 5 milyar be abi. 5 milyar, 5 lira 10 lira kazanıyorum ben o paraları be.
Bilmeyeceğim sen.
Ha tamam abi.
Bilmeyeceğim.
Ben de o paraları ödemeyeceğim.
Tek Kürtler bizi vurdular dediler, biliyor musun? Karadere'yle girdik birbirimize. Yıllar önce. Çatışma çıktı burada. Bütün İnegöl ayaklandı. Yine çıkacağız ama. Türk bayrağının altındayız. Biz Türk'üz, Müslümanız. Siz de öyle bir kendinizi vicdanınızı elinize alın. Emniyetten savaş ettim ben yıllardır. Bir tane daha tutanak yaz abi. İmza alamıyorum abi.
Bitti mi abim? Yazdınız mı cezanızı? Rahatladınız mı abicim? Verin şeyimi gideyim hadi.
Tamam, çekip çağır, bağla şunu, çekip çağır.
Tamam abi. Alın. Çekici mi çağırıyorsunuz?
Al geldi mi oğlum?
Geldi abi, amcaoğlum geldi ya.
Anneni çağır, anneni.
Abi Allah aşkına kadın bak belinde 6 tane platin var be ya.
Tamam, cezayı kestiniz, bırakın gidin. Yarın adam yola gidecek, araba başka arabaları yok be ya.
Sen git şu çocuktan ehliyeti al gel 2 dakika.
Tamam geldi geldi.
Geldi mi? Git al ehliyeti.
Abi Aras abi kim? Annem abi. Annen gelmedi, ben bu arabayı bekliyorum. Abi yapma be abi. Ben ne diyorum abi? Abi benim annemin altına 6 tane platin var be abi. Abi vallahi belinde 6 tane platin.